Zekeriyaköy'de wow dedirten sekiz villa. Sahi Sinem, siz burada neyin peşindesiniz?
Ezber bozmaya geldik Elvin. sekiz müstakil villa ve her biri bir tasarım manifestosu.
Şömine meselesini duydum ama çift taraflı mı dedin?
Bir tarafı yemek odası bölümüne bakıyor, diğer tarafı salon bölümüne. Isıtırken bölüyor, bölerken birleştiriyor.
Şömineyle dekorasyon mu olur diyenlere cevabı vermişsiniz.
Aynen öyle. Daha bitmedi. Mutfak sadece yemek yapılan bir alan değil. Depolama inanılmaz. Her bir detay incelikle düşünülmüş ve fonksiyonel. Peki ya bahçeler?
Bahçeler tam yeterince, ne eksik ne fazla. Evin birinci katında üç oda ve de bir de banyomuz var.
Bir de bu odadan çıkılan geniş bir terasımız var. Biz buna dam diyoruz ve projemiz adını işte tam da bu damdan alıyor. Dam Zekeriyaköy.
Aslında ben çatı katını da merak ettim.
Taşınmaya hazır mısın?
Hazırım.
Giyinme odası, muhteşem dolaplar, balkon, teras, sadece yatağını getir.
Bu özelliklerdeki sekiz villa sizi bekliyor. Bunlardan biri hayatınızı değiştirebilir.
Bu fırsatı ilk yakalayan siz olabilirsiniz. Bizi arayın.
Bizi arayın.